Ee, dondu. Bir dakika. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün kupa kasacağım. Evet, Kasırganın Gözü adlı harita var. Evet, burada çift hesaplaşma girelim. Şimdi ben Crow'u seçiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda kupa kasacağız. Olay sadece kupa kasmak. Orada arkadaşlar ee, yani balkonda çektiğim için birazcık gürültülü oluyor. Uf arkadaşlar, bu iki yükü alabildik, çok iyi. Çünkü Spike sanırım A F K'ydı. Ama harekete geçti derken aldım onu da. Hayır yapma. Yapma derken arkadaşlar dondu bir. Ne oluyor? Evet, ölmüşüz. Bizim Piper arkadaş oynayamıyor galiba. Neyse tamam. Etrafı kontrol et Piper. Gitme oralara. Bakalım ne oluyor. Evet arkadaşlar, biz doğmuşuz. Evet, çok güzel bir şekilde doğmuşuz. Hemen şunu bir atalım şuraya. <laughs> Evet. Adamı görüyorsunuz. Adam yapmış. Ah Spike. Ne yapıyorsun ya? Haydi sen Spike. Sana benimle bir derdin mi var? Spike kardeş. Yerimizi niye belli ediyorsun ya? Harbi gıcıksın. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza devam edelim. Bizim Piper abla orada sıkıştı. Piper teyze. Bizim teyze orada sıkıştı. Evet, tek başımayım. Rosa'yı alabileceğimi düşünüyorum. Rosa'yı uzaktan da olsa alabileceğimi düşünüyordum. Ama alamayacağım. iki bin vurdu. Evet. Evet, artı yedimiz geldi. Sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar evet, savaş topuna Pam'le giriyoruz. İnşallah iyi maç çıkarırız. Bizim ama düşük kupa geldi. Ama ben düşük kupayı pek sevmezdim. Ama neyse, yenince artı dört kupa da veriyor. Yani öyle bir güzelliği var. on iki kupa kazanmış oluyorsunuz. Çok iyi. Şuraya bir taretimi atayım da bizim Bull ölmesin. Bizim Bull ölmesin ya. O da iyi gibi. İyi oyuncu sanki. Derken çok kötü oynadılar ya. Ne yapıyorlar bizim takım? Bizim takım çok kötü çıktı. Arkadaşlar. İyi iş çıkarmıyorlarmış bizim takım ya. Beğenmedim. Yani şeylerini beğenmedim bizim takımın. Oynayış tarafını. Oynayış tarzı hiç güzel gelmedi bana. Evet arkadaşlar, kupa kasma videosunun devamlarının gelmesini istiyorsanız yani bu videoya bir üç like ya da beş like atarsınız. Çok sevinirim.
Şu anda oyuna odaklanmam lazım derken bizim bu şov yapıyordu. Ama gördüğünüz gibi kaybetti. Hemen şuradan bir topu alayım. Daryl sen onları alırsın. Daryl. Daryl sen yaparsın. Uf arkadaşlar çok güzel çok güzel gol attık. Evet. Attık golümüzü. Çok güzel bir şekilde. İlk golümüz. Çok güzel. Arkadaşlar sizin de kanallarınız varsa söyleyin. Gelip izleyeceğim. Yani kanalınız varsa hiç video attıysanız söyleyin. Ben de gelip sizin videolarınızı izleyeyim. Hem ben size abone olurum hem de siz bana olursunuz. Böylece çok iyi bir şekilde yani yaparız derken evet ikinci golümüzü attık. Evet arkadaşlar üç dakika. Evet arkadaşlar on iki kupamız geldi. Şimdi yirmi, e, yirmi dört rütbe karakterim ve max olan Shelly oynayacağım. Birazdan da Power Play oynarız. Ama Power Play kupa kasmıyor doğru. O yüzden Power Play oynamayacağız. Arkadaşlar bizim takım iyi gözüküyor. Sağlam duruyor. Ben şuraya bir çekileyim. Leon ne yapıyorsun? Ha, büyük ihtimalle A F K taklidi yapıyordur. Ha, kesin. Öyle tahmin ediyorum. Ama siz nereden geldiniz buraya? Hayır. Hep hepsi Leon'un yüzünden arkadaşlar ya. Leon ne yapıyorsun? Çok kötü oynuyorsun, farkında mısın? Hatta oynamıyorsun bile. İlk gol yememizi mi bekledin yani? Düzgünce adam akıllı bir şekilde oynamak için ilk gol yememizi mi bekledin cidden? Arkadaşlar nasıl? Nasıl atamadım ben o golü ya? Ama çok güzel bir şekilde de vurmuş. Nasıl atamadım ben onu? Geçen maç çok güzel atmıştım. Yani ben o golü şahsen çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar Primo'nun atmasına izin yok. Primo sana izin yok. Leon'cum atar mısın? Teşekkürler Leon. Sıra sende Jackie. Ha pardon ya. Yamuk atmışım ama olsun. Evet arkadaşlar şurada Primo'dan çok şüpheleniyorum. Üstümüze atlayabilir her an. Jackie yapamadı Jackie. Adamsın Jackie ama denedin en azından. En azından denedi Jackie. Arkadaşlar onu attırmayalım. Takım arkadaşlarım iyi oynuyorlar. Direktmen yara bandı sargısı geldi. Direktmen yara bandımızı bastık. Hemen şu adamı öldürmeliyiz. Arkadaşlar bir verin şu topu ya. Hayır. Olamaz. Topu tuttular. Arkadaşlar şu Shelly'e bakın hele. Shelly'e de bakın. Büyümüş de bize kafa tutacak. <laughs> Hemen ultimizi basalım şuradaki Primo'ya. Bir tane daha. Üst üste ultiler. Atın kara. At at. Atma atma. Sakın atma. Atma. Vazgeçtim. Hayır hayır, sakın kendi kalemize atma. Atma, yapma bunu. Yapma bunu Leon. Leon yapma bunu. Leon yapma bunu. Leon neden böyle bir şey yaptın? Senin yüzünden kupa kaybettik. Leon ya. Bunu yapmamalıydın. Evet, şimdi nereye girelim? Arkadaşlar ben Mortis'le girmeyi istemiyorum. Yani Mortis pek sevmiyorum. Colt'la girelim. Görevimiz de varmış. Ne? Görevimiz Colt'la birlikte üç maç kazan, tamam. İşte burada Brawl Pass'ım otuz iki ama oyuna taş yatıram, oyuna para yatırmadığım için taş alamadım. Kızım Nani geldi. Takıma Nani geldi. Tekte iki bin yüz vuruyor. Shelly Max'ken iki bin yüz vuruyor. Ama ee, Nani birinci seviyedeyken iki bin yüz vuruyor arkadaşlar. Aralarında çok büyük fark var. Galiba Max'ken de iki bin dokuz yüz vuruyor. Sen bizim Nani'yi öldürmüş olabilirsin kardeş. Ana beni de öldürdün nasıl? Barley topu ileriye at. Umudumuz sensin. Ne yapıyorsun sen ya? Aga ne yapıyorsun? Arkadaşlar bizim Barley noob çıktı biraz. Hatta ne biraz ya? Çok noob çıktı biraz. Şunu evet yok etmeyi başardık ama öldük. Nani topu ileri atmalısın. Nani, Nani. Nani hadi Nani. Nani. Ne yapıyorsun Nani? Bak işte hepsinden mi suç? Arkadaşlar şov yaptım. Cidden. Hadi Barley, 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 Barley yaparsın. Yapamadı işte. Çok belliydi yapamayacağım. Azıcık da olsa önlerini kırabildim. En azından yardımcı olabildim. Ha, ultim bir de olsa az önceki maçlarda yaptığım gibi atarım topları da. Ultim sıkıntı arkadaşlar, daha dolmadı. Az önce doldu ama orayı kırmam gerekiyordu. Arkadaşlar bizim Barley. Ama Barley sen de ne kadar noob çıktın ya. Evet arkadaşlar, şimdi en iyi oynayışlarımdan birini gerçekleştireceğim. Crow oynayacağım. Bir sonraki videoda arkadaşımla kapışırım. Evet arkadaşlar, arkadaşım geldi. Ee, Davut, ben videodayım. Birlikte kupa kasalım.
Hadi. Hazır at. Evet arkadaşlar. Yani evet, hazır atmasını bekliyoruz. Hadi ama. Ne bekliyorsun arkadaşım? Ha, tamam, hazırını attı o da. Yani Davut oynamıyormuş arkadaşlar. Kuzen oynuyormuş. Ama biz hesaplaşmaya girmişiz ya. Ne bekliyorsun ama? Ya internetinde mi sıkıntı var? İşte onun pek iyi oynadığını söyleyemem. Ne? Şuradan büyük koparsam benim için iyi olur. Tamam, iki yük kopardık. En azından ben ölsem bile o yaşayacak. Takım arkadaşlarımı da düşünüyorum. Oo. Ben kutuyu alacağım, sen orada bekle. Evet, fıstık gibi oynuyoruz. Yani bence iyi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadan bir takım darlamasa derken Frank çıktı. Frank ödüm koptu be. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar dondursana ultinle be. Ölüyorsun. Kaçmalısın acilen. Ama ne de kötü oynarmışsın sen. Kaç hadi. Ama çok kötü oynadın. Arkadaşlar bu durumdan takımdan atmam lazım. Ya çok kötü oynadı. Çok kötü oynadı. Evet. Yani biz kendimiz oynasak daha iyi kasardık. O yüzden biz kendimiz kasalım. Bakalım on dakika olmuş arkadaşlar. Bu bizim son maçımız. Son maçtan sonra aa, video çekmeyeceğim. Bugün az kupa kasabildik. Yani bu son maçımız. Eğer Brawl Stars'ın kupa kasmanın devamı için beş like arkadaşlar. beş like çık. Sadece beş like. Bu arada Brawl Stars yüklemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Unutmadan söyleyeyim. Brawl Stars çok güzel bir oyun arkadaşlar. Onu da bildireyim. Benim çok beğendiğim, çok severek oynadığım bir oyun. Sizin de bunu bilin istedim. Ama arkadaşlar bizim takımda arkadaşlar neden bu kadar kötü oynuyorlar ya? Evet, direktmen üstlerine atladım. Yapabildim. Evet. Birazcık kötü oldu ama olsun. En azından bir kişi aldık. Galiba ultimiz tekrardan doldu. Yok, çok azıcık kalmış. Çok. Bir tane şuna vurursam doldu, tamam. Evet, Cin tam üstünü or- ortalayamadığım için ölüyordum. Aha peşimde. Primo, Primo gider misin? Primo kardeş. İşte ben de mi kötü oynamaya başladım yoksa takım arkadaşlarım mı kötü? Bunu pek anlayamadım. Fark ettiyseniz hep Barley gelmeye başladı ya. Takım arkadaşı olarak hep Barley gelmeye başladı. Fark ettiniz mi? Arkadaşlar bir proluk. Ama nasıl yaptınız şunu ya? O cin ölürse çok iyi. Ölmedi arkadaşlar.
Sen bizim Barley'i mi öldürürsün ha? Yürek mi yedin? Öldü o kesin. Büyük ihtimalle öldü. Ama ben öldüreyim seni. Cin. Bak çok atar gider yapma. Cin. Sana diyorum. Atar gider yapma bana. Uf arkadaşlar, şu bon mermilerine kaçmam lazım. Cin sen bana atar gider yaptın. Evet tamam, Cin öldürdüm. İntikamımı aldım. Önemli olan Cin. Ondan intikamımızı aldık. Oradan gol atamayacaklarına eminim. Gol atamazlar. Arkadaşlar atamazlar dedim attı. Evet arkadaşlar, maç bitmek üzere. Son otuz saniye. Birazdan videoyu bitiriyorum. Brawl Stars'ı yükleyin arkadaşlar. Ee, Brawl Stars'ı kesinlikle yükleyin. Çok tavsiye ederim. Bir de devamı için beş like arkadaşlar. Arkadaşımla da kapışabilirim. Yani. Ama başka arkadaşımla, az önceki gelenle değil. Az önceki gelen de arkadaşımdı da ondan daha kötü oynuyordu. Sadece onun hesabında oynuyordu az önce. Nasıl yedim ben o golü arkadaşlar? O golü yedik ve size bay bay.